Tamam, şimdi görevlerimiz. Elini yüzünü yıka. Yemek ye, babaannene git.
Merhabalar.
Katil. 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 Katil.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Merhabalar.
Aa! Amına kodumun karısı seni. Siktir git lan. Ya oğlum OLED'le oynanmaz bu korku oyunu ya. Her ekrana baktığımda kendi suratımı görüyorum böyle ekşimiş ekşimiş. Sanki canavar gelmiş gibi. Aa! Gelmiş zaten amına koyayım. <laughs> Oo. Vallaha geldi, vallaha geldi, vallaha geldi. Tuvalette herhalde.
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu?
Ya depoya inmek istemiyorum ya. İndirme beni ya. Ulan bir de blurb geldi, rahatladım blurb geldi diye ya. Amına kodumun seni. Mama. Baba. <laughs> Oturur ağlarım lan. Ne yapacaksın oğlum burada? Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et diye böyle dururum köşede. Ne yapacaksın ya? Tövbe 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 tövbe. Koş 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 koş. Kapat, kitle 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 kitle. Kitle kitle kitle. Aman abi, aman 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 aman. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Tukan abi gibi not almışız ya. Tukan abinin düşmanlar listesi. Yazmış ya oyunda. Şu sikilecek, şununla barışıldı. <laughs> Senin suratına ne olmuş öyle, sen ne? Tatlı bakıyorsun sen. Şako gibi lan. O işine bir bak şuna. Ölürüm ben buna da. Yazık, kadın tek başına beslenememiş, aç kalmış ya. Babaanne burada mısın? <laughs> Babaanne cevap ver. Babaanneciğim nasılsın? Ay benim ceylan gözlüm. Ne oldu, sen yalnız mı kaldın? Dün geldim ben. Annem sana bakmamı söyledi. Ver şu elini öpeyim, mübarek elini. Bu da baş ağrın için ilaçların. Gerçekten çok tatlı. Ölmeden önce beni hatırlamak mı istedin? Neyse. Buradaysan bana yardımcı olacaksın. Ama bundan mutlu olduğumu düşünme.
Biz de yukarıya odaya mı yerleşeceğiz? Abi babaannelerin evindeki tuvaletler de harbi cinli oluyor ha. Hele bir de köyde yaşayanlarınız biliyordur. Benim anneannemlerin köyünde bu tam cinli tuvalet. Evin dışında, o evin dışındaki tuvalete abi gece gitsen buz gibi götünü soğuk keser. Ulan dışarı çıkıyorsun gece. Bir de anneannemlerin evinin tam çaprazında yatır var. Böyle çok ermiş diyorlar onlara. Ermişler var. Dedikodulara göre işte bazen geceleri atla dağa doğru gidiyorlarmış ama atlar böyle yeşil, nallarından da yeşil alevler çıkıyormuş falan. E şimdi gel de orada gece tuvaletin geldi mi gir. Hadi girebiliyorsan gir. İnanmayanlar için de köyümüzün adı, anneannemlerin köyünün adı Kızılcahamam Kalemler. Erenler yazın anlarsınız. Aha babaanne çöktü bebeğe. Ne yaptın lan piç kurusu? Torun diyemem sana. Ben küçükken seni çok seviyordum. Beni ziyarete geldiğin zamanlar. Ama şimdi tam bir piç kurusu olmuşsun. Sana küçükken demiştim ya, adam olamazsın diye. Büyümüşsün ama adam olamamışsın. Bu çocuğun büyüyüp beni öldürebileceğini hiç tahmin edemezdim. Bunu böyle bırakamam. Orospu çocuğu. Abo! Babaanne postayı koydu. Babaanne postayı koydu kardeşim.